Genel olarak hani biz şöyle tanımlıyoruz. Elektronik harp denince işte elektromagnetik spektrumun düşman tarafından kullanılmasının engellenmesi ve dost unsurların da bu spektrumu etkin olarak kullanması diye tanımlanıyor. Bundan yani belki 8-10 yıl önce, 20 yıl önceki dokümanlarda hep işte elektronik harp stratejisi falan diye geçerdi. Son artık 3-4 yıldır NATO'da, işte uluslararası arenada bu alttaki ifade ettiğimiz işte elektromagnetik spektrum superiority diye yeni bir kavram aslında oluştu. Biz o yüzden artık elektronik harp deyince elektronik spektrumu en iyi kullananın kazandığı bir savaş olarak tanımlayabiliriz. Yani elektronik harbi biraz daha geniş ele alıyorlar artık. O yüzden biz de hem kendi yol haritalarımızda hem kendi çalışmalarımızda bunu bu şekilde değerlendiriyoruz. Elektromagnetik spektrumu en etkin kullanmak şeklinde. Kabaca hani spektrum denince hani zaten elektronik mühendisliği, bilgisayar mühendisliği öğrencileri bilecektir. Spektrumun işte dünyada kabul edilen tanımları var. Biz elektronik harpte burada radyo ve infrared ve UV'nin bulunduğu spektrumla ilgileniyoruz. Yani radyo frekansı bizim ilgi alanımızda, yine IR ve UV frekansları da bizim yine ilgi alanımızı kapsıyor. Burada hem kullanımı hem bunun işte kendini korunması vesairesi diğer bütün alanlarda bu iki frekans üzerinde çalışıyoruz. Tarihte kısaca hani bir hatırlatmak gerekirse Birinci Dünya Savaşı'nda ilk defa elektronik harbin kullanıldığına yönelik veriler var. İşte Rus donanmasının Japonlar tarafından işte tespit edildiğine yönelik bir takım kayıtlar var. Yine bizim kendi tarihimizde bununla ilgili kitaplar da vardır. Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale'de işte bir muhabere sistemlerinin dinlenmesi ve konumlarının bulunmasına yönelik bir faaliyet var. O zaman o dönem bir asteğmenimizin hatıratı da var bununla ilgili. Kendi tarihimizde de ilk hani kayıtlar 1910'lu yıllara gidiyor. Ondan İkinci Dünya Savaşı'nda yine İngiltere'nin yön bulma sistemleri var. İşte bir Alman gemisini batırdıklarına dair yine tarihte olmuş örnekler var. Ama hani daha bilinen ve daha hani modern anlamda elektronik harbin hani başlatıldığı yıllar yine Vietnam Savaşı. Vietnam Savaşı'nda Amerika Birleşik Devletleri savaşın başlarında çok kayıp vermiş. İşte Rusların Vietnam'a sağladığı SA-2 füzelerinin tespit edilememesi üzerine ciddi kayıplar vermiş. Tabii savaş teknolojiyi hızlı geliştiriyor. İşte savaş devam ederken karşısında işte radar ikaz alıcı sistemler ve onu bertaraf edecek füzeler geliştirilince sondaki rakam belki hani elektronik harp niye önemli deyince o rakam çarpıcı olabilir. Yani 10 Uçaktan birini vurabilirken hani Vietnam kuvvetleri işte bu elektronik harp sistemlerinin Amerika Birleşik Devletleri ordusu tarafından geliştirilmesiyle savaşın işte devam eden safhasında 70'te 1'e kadar düştüğü kayıtlarda var. Hani niye elektronik harpla ilgileniyor işte ordular? Bu avantajı elde etmek için bu çarpıcı örneklerden biri. Yine 1973 Arap-İsrail savaşları var. Burada da yine İsrail'in yaptığı bir takım taarruzlarda SA-6 hava savunma sistemlerine karşı bir zafiyeti oluyor savaşın başlangıcında. Sonra geliştirdikleri bir takım yöntemlerle yine bir çarpıcı örnek olabilir. İşte 51 adet Styx mermisinde hiç kayıp vermediği şeye kadar çıkıyor. Yani yine aynı yere getiriyoruz. Aslında düşmana karşı bir üstünlük elde etme mücadelesi. Aslında tarihçeden şeye geçecek olursak, yani savaşın temel bir prensibi var. Dünyada da bu böyle kabul ediliyor. Öncelikle düşman hava savunma sistemlerini bertaraf etmek gerekiyor. Yani savaşta işte bugün Ukrayna'da izliyorsunuz. Herkesten hava savunma sistemi talep ediyor Ukrayna devleti. Hava savunma sistemlerini bertaraf etmek için de sonrasında hava üstünlüğü kurmanız gerekiyor. Hava üstünlüğünü kurduğunuzda da kara ordusu ilerliyor ve siz kesin bir zafere ulaşıyorsunuz. Bu genel olarak dünyada kabul edilen temel harbin prensibidir. İşte hava üstünlüğünü tesis et, sonra kara ordusuyla o ülkeyi veya o toprağa gir ve kesin zaferi elde et. İşte bu düşman hava savunma sistemlerinin de bertaraf edilmesinde sizin sistemlerinizin görünmez kılınması ya da işte kısmen sizi takip eden radarların, iletişim cihazlarının etkisiz hale getirilmesinde elektronik harp kritik bir role sahip. Yani ana fikir olarak belki kafanızda canlansın diye bunu şey yapabiliriz. Hava üstünlüğü tesis etmek için hava savunmaların bertaraf edilmesi, işte iletişim vasıtalarının bertaraf edilmesi, sonrasında kara ordusu ve zafer. Yani genel olarak bu faaliyetin arkasındaki mantık bu şekilde özetlenebilir. Bu elektronik harp çeşitli sınıflandırma metodolojilerine sahip. Ben bugün şöyle 5 başlıkta size aktarmak istiyorum. Yani bunu değişik yöntemlerle değişik sınıflandırmaya tabi tutabilirsiniz. NATO'nun da hani genel kabul ettiği bir sınıflandırma var. Burada muhabere elektronik harp, hani muhabere bugün haberleşme de deniyor biliyorsunuz. Seyir sefer navigasyonla ilgili bir branş var. Radar, kendini koruma ve bir de yeni trend belki gelişiyor, yönlendirilmiş enerji silahları diye ayırdık.
Muhabere elektronik harp, işte haberleşme sistemlerinin, düşmanın haberleşme sistemlerinin ortadan kaldırılması, işte geciktirilmesi, yanlış bilgilerin iletimi ya da sinyallerin tespiti, tespit edilen konumlarının bulunması ve işte bu şekilde karşınızdaki muhasımın komuta kontrolü haberleşme imkanlarını ortadan kaldırmayı ve ciddi miktarda da istihbarat elde etmeyi hedefleyen bir branş. İşte burada telsizler, GSM sinyalleri, radyo linkler, uydu, taktik data linklerin hepsi temel hedefler arasında yer alıyor. Bizim örnek bir sistemimiz var. İşte Ilgar 2 diye kamuoyunda duyarsınız. Bu muhabere elektronik harp alanında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim ettiğimiz, bugün de etkin olarak kullandığımız Ilgar sisteminin bir görüntüsü. Artık Ilgar 2 diye yeni bir projede açtık. Onu da önümüzdeki yıllarda göreceksiniz. Yine başka bir alt başlıkta da malumlarınız elektronik sistemler gelişti. Bütün işte ordular GNSS tabanlı işte mühimmatlar kullanıyorlar. Veya işte otonom sistemlerin hepsi GPS, GLONASS benzeri GNSS sistemleriyle konum buluyorlar. Bütün aslında bu gelişmeler bize bunlara karşı da bir şey yapmayı gerektirdi. Burada muhasım kuvvetlerin, düşman kuvvetlerin GNSS sinyallerinin işte ortadan kaldırılması, geciktirilmesi ya da işte aldatılması, bugün spoofing diye belki adlandırılıyor. Sistemlerini yaptığımız şeye de seyir sefer elektronik harp diyoruz. Bu da hani yaygın bir şekilde kullanılıyor. Bunu elde ettiğinizde de işte sizin karşınızdaki unsurun işte etkili atış yapamamasını veya işte otonom sürüş yapamamasını, konumunu bulamamasını falan sağlamış oluyorsunuz. Bu kapsamda bizim de Seymen diye adlandırdığımız hani bir projemiz devam ediyor. Önümüzdeki yıllarda envantere girecek. Ama zaten envanterde de bir takım sistemlerle bunu etkili olarak şu anda uyguluyoruz. Yine radar elektronik harp de başka bir branş. Az önce de biraz bahsettik. Yani düşman sizi radarlarla gözetliyor aslında. Siz radarların yerini bulmaya çalışıyorsunuz. Onların işte bütün teknik özelliklerini çıkartmaya çalışıyorsunuz. Ve işte ihtiyaç olduğunda onları imha etmeniz gerektiğinde de onlara karşı bir takım elektronik sinyallerle onları kısıtlamaya çalışıyorsunuz. İhtiyaç olursa da onları imha etmeye çalışıyorsunuz. Dolayısıyla hava savunma radarları, işte erken ihbar radarları gibi, silah tespit radarları gibi sistemler elektronik harpte, radar elektronik harpte temel hedeflerden biri. Belki burada bir kısa bir video gösterelim, hani şey olsun hem canlandırsın. Kabaca şöyle bir videomuz var. Şunu şuradan açabilirsek.
Ses olmasa da olabilir. Hani ben kısaca mantığını belki izlemiş olursunuz. Koral 2 diye işte yeni bir sistemimiz önümüzdeki yıllarda envantere girecek. Kabaca hani yaptığı işi anlatmak için ben bir yandan da sözlü olarak tarif edeyim. Bu şekilde işte elektronik destek sistemleri sahada yerini almış oluyor. Bir taraftan hani değişik branşlardan arkadaşlar olabilir. Hani temel olarak elektronik ve elektronik destek üniteleri yerini almış oldu. Şimdi düşman radarlarını tespit etmeye çalışacaklar. Evet. İşte sınır ötesi veya işte hudut temas hattındaki işte düşman hava savunma radarları işte gördüğünüz gibi normal bir harekatta da bu şekilde sizi bulmaya çalışıyorlar. İşte biz şu anda işte Koral örneğinde işte onların yerini sistemler tespit edecek. İşte bu şu anda işte karşıdaki radarların etkili menzilleri ve işte tespit edilen, evet, operatörler işte artık tespit edilen hedeflere karşı taarruz başlatıyorlar. Bu şekilde. Bunların hepsi işte gördüğünüz gibi radarların menzilini kıstı, hepsini hani kısıtlı bir alana hapsetti ve işte kendi İHA'larımız, uçaklarımız artık karşı radarlara yakalanmadan taarruz edebilir hale gelmiş oluyorlar. Hani kabaca senaryo böyle işliyor. Bunları malum hepiniz televizyonlardan biliyorsunuz sistemleri. Normalde hava savunma radarlarının bunları vurması beklenir. Ama işte bu elektronik taarruzla açılan koridorlar sayesinde bu işte harekat icra ediliyor senaryoda. İşte düşman komuta merkezleri, hava savunma sistemleri imha ediliyor. İşte hava savunma sistemleri, örnek sistemler görüyorsunuz.
Ondan sonra da dönüp yani şey olarak yani herhangi bir zayiat vermeden görevini icra edip gelmiş oluyor. Elektronik harp kabaca hani kafanızda canlansın diye bunu örnek olarak göstermek istedik. Hani önemli bir alan ama hani tam olarak ne yapılıyor? Bir de kendini koruma sistemleri var. Malum işte Ukrayna Savaşı'nda görüyorsunuz bir sürü omuzdan atılan füze ve benzeri sistemlerle düşürülen helikopterler, uçaklar, onların hayatta kalmasını sağlayan işte füze ikaz sistemleri, radar ikaz sistemleri, chaff, flare, dırkım, decoy benzeri birçok sistem var. Bunların ana amacı uçakların, helikopterlerin ve işte diğer platformların görevlerine zayiat vermeden devam edilmesini sağlamak. Bu da kendi başına önemli ayrı bir disiplin. Yönlendirilmiş enerji silahları da son yıllarda giderek artan oranda önem kazanıyor. Burada işte lazer silahları var, yüksek güçlü mikrodalga sistemler yeni yeni yaygınlaşıyor. İşte elektronik bomba, antiradyasyon füzeleri gibi alanlarda işte yönlendirilmiş enerji silahları alanında ciddi bir gelişim var. Biz de bu konuda önemli çalışmaları ülke olarak yürütüyoruz. Gelecekte bunun daha da önem kazanacağı tahmin ediliyor. Bu da bizim şu anda elektronik harp alanında ülkemizin sahip olduğu, olmak üzere olduğu ürünlerin bazıları. İşte karakulak, sancak, ılgar, sökmen, işte ılgar, koral, buna benzer birçok ürünü verdik envantere. Bir kısmını veriyoruz, bir kısmını işte yeni başlattık diyebiliriz. Ama böyle bir elektronik harp ürün ailesi var. Tabii şunu da söylemek durumundayız. Zaten hani savunma sanayii hassas bir alan. Elektronik harp kendi içinde daha hassas bir alan. Hani bazı şeyleri konuşabiliyoruz, bazı şeyleri paylaşmamız uygun olmuyor ama bu şu anda yürüttüğümüz projelerden envantere girmiş ya da girmekte olan sistemler. Tüm bu aileyi merkezi bir komuta kontrol, merkezi bir işte veri tabanından yönetecek şekilde entegre çalıştırıp işte yeni çağda da işte network centric dediğimiz bir anlayışla işletip iyi eğitilmiş personelle muharebe sahasında gereken üstünlüğü tesis edebiliyoruz. Onu da hani hep konuşmalarımızda söylüyoruz. Bizim yaptığımız sistemler kadar bunu kullanan askerin veya personelin de eğitimli olması, bunları işte layıkıyla kullanması bir o kadar önemli. O konuda da Türk ordusu gerçekten deneyimiyle, tecrübesiyle bizim sistemlerimizi çok güzel şekilde kullanmaya devam ediyor. Bizim kabaca elektronik harp sistemlerimiz de bu şekilde. Bütün elektronik harp sistemlerinde önemli olan bir döngü var.
Tehdidin analiz edilmesi, tespit edilmesi, bununla ilgili bertaraf edecek veri dosyalarının programlanması, sonra bunun simülasyon ortamında test edilmesi, sonra bunun laboratuvarda donanım olarak test edilmesi, sonra bunun sahada test edilmesi, Türkiye'de de böyle sahalarımız var ve sonra da uygulanması döngüsü, uygulandıktan sonra alınan feedbacklerle tekrar bu programlamanın devam etmesi. Bu da aslında milli sistemlere sahip olmanın avantajını burada yaşıyoruz. Yani satın aldığınız bir üründe bu arka plandaki olan döngüye ulaşma imkanınız olmuyor. Biz bütün sistemlerimizde, bütün kullanıcılarımıza bu döngüyü oluşturuyoruz. Dolayısıyla sistemleri yapmak kadar onları tehdide göre programlamak ve onu devamlı güncel tutmak ve bu konuda teknik istihbarat elde etmek de kritik bir konu. Bütün elektronik harp sistemlerinde bu döngü devamlı Türk güvenlik güçleri tarafından işletiliyor. Onu da söylemiş olalım. Buraları anlattım biraz önce. Tekrar buraya geçmeyeceğiz. Radar, elektronik harpte gelecekte ne öngörüyoruz? Belki onu kısaca bir bahsedelim. Yani biz kara sistemlerini biraz önce gördünüz. Deniz elektronik harpte de önemli yeteneklere sahibiz. Önümüzdeki dönemde insansız sistemlere entegre elektronik harp sistemlerine ağırlık vereceğiz. Bir takım projeler yürütmeye başladık. Bir kısmını başlatmak üzereyiz. Yani gelecekte zaten Türkiye'nin İHA'lardaki avantajlı konumunu, teknolojik seviyesini hepiniz takip ediyorsunuz. Dünyada da hani böyle bir trend var. RF yayılım analizlerini yaptığınızda havaya çıkmanın çok ciddi avantajları var. Bu RF yayılım kayıp analizlerinden hani arkadaşlar bilecektir. Havada olmanın ciddi avantajları var. Havada bir de insansız olmanın başka avantajları var. Biz gerçekten insansız hava araçlarını kendimiz her çeşidini üretebilecek duruma da geldiğimiz için bu alandaki projelere hız vereceğimizi söyleyebilirim. Uzay kalifiye elektronik harp sistemleri, geniş spektrumlu, hesaplama gücü yüksek, boyut ve ağırlığı düşürülmüş sistemler, yine yönlendirilmiş enerji silahları bizim önemli gelecek çalışmalarımızdan olacak. Elektronik harp ile siber arasında bir geçişkenlik var. İşte hafta sonu Ukrayna'da bir makale vardı. İşte bir İHA'nın işte komuta frekansının aşağıdan tetiklenerek işte paraşütünün açtırılarak düşürülmesiyle ilgili bir konu vardı mesela. İşte elektronik harple siber geçişkenliği var oralarda. Gelecekte böyle bir ortaklık var. Bu alan da bizim için önemli bir konu gözüküyor. Bir de bilişsel ve yapay zeka tabanlı sistemler de biraz önce söylediğim bu programlama döngüsünün aslında yapay zeka ile bilişsel elektronik harp ile otomatize edilmesi de gelecekteki önemli konular arasında gözüküyor. Radardan da hani kısaca bahsedip konuyu soru cevap ve diğer session'a geçirebiliriz.
Genel olarak işte radar Detection and Ranging, Radio Detection and Ranging kısaltması aslında. Hedef, konum ve hız bilgisini elektromanyetik dalgalar yardımıyla bulan sistemler. Yani radarı daha çok zaten biliyorsunuz. Bunun da tarihi 19. yüzyıldaki çalışmalarla birlikte başlamış olsa da bilinen en önemli uygulama 2. Dünya Savaşı'nda İngiltere'nin Alman uçaklarını tespit ettiği, İngiltere'nin etrafına kurdukları radar sistemi diye söyleyebiliriz. Kabaca işte değişik radar çeşitleri var. Ama hani bu ekranda gördüğünüz algılama, tespit, yükseklik bulma, haritalama, seyir sefer, menzil gibi değişik fonksiyonlar icra eden sistemler radarlar. Bunu değişik mimari sınıflarına göre tanımlayabiliyorsunuz. İşte platforma göre kara, deniz, hava, uzay olabiliyor. Görevine göre işte arama, takip, görüntüleme olabiliyor. Dalga biçimi sürekli darbeli olabilir. İşte güç yükselticine göre sınıflandırabiliyoruz. En çok belki duyabildiğiniz anten tiplerine göre sınıflandırma mümkün. Analog, sayısal gibi hüzme oluşturma teknikleriyle bir de alıcı ve verişinin yerleşimine göre monostatik, bistatik, multistatik radarlar mevcut. Bunları mimariye göre sınıflandırdığımızda bu tabirleri, bu terimleri sık sık duyabilirsiniz. Frekans bantları yine frekans spektrumundaki işte HF'ten W banta kadar olan bölümde radarlar olmakla birlikte genel olarak L bant, işte K bant arasında oturan bir şeyde, hüzmede radar çeşitleri mevcut. Bu arada değişik fonksiyonlara göre değişik radar çeşitleri üretiyoruz. Dünyada da bu şekilde bu sistemler. Bir radarda hani temel olarak ne var diye bakarsak göndermeç, almaç, sinyal işleme, göstergeler, anten gibi hani kabaca bir şey verebiliriz. İşte dolayısıyla elektronik disipliniyle işte yazılım disiplininin bir araya geldiği, biraz da mekanik sistemlerin olduğu bir teknoloji diyebiliriz. Biz neredeyiz radarlarda? Bu teknolojiyi işte bu şekilde hani kırdığımızda pasif, aktif ve dijital taramalı hani anten tipine göre bir kırılım yaptığımızda aslında biz kendi işte altta da proje isimlerini görüyorsunuz. En son Çafrat projesiyle eleman seviyesi dijitalleştirme dediğimiz dünyada da bundan daha ilerisinde olmadığı teknolojiye gelmiş durumdayız. Çafrat dediğimiz radarı da envantere almış durumdayız, prototipini. Dolayısıyla şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Altta kazandığımız yetenekleri de hani sıraladık. Radar teknolojisinde dünyadaki teknoloji neyse Türkiye Cumhuriyeti bu teknolojiye sahip, eş zamanlı olarak aynı teknoloji seviyesinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Radar teknolojisinde geldiğimiz durum bu şekilde. Birkaç örnek vermek istiyorum. Bu sene 2021 yılında aktif elektronik taramalı radarı, silah tespit radarı envantere verdik. Dolayısıyla hani biraz önce söylediğim teknoloji seviyesindeki önemli bir yere oturan bir radardı. Envantere girdi, hareket alanında etkin olarak kullanılıyor. Yine 2022 yılı yine bir ilk olacak. İlk milli hava trafik kontrol radarı önümüzdeki aylarda envantere girmiş olacak. Bunun bir tarafı da sivil teknolojiye de geçişkenlik gösteriyor. Yani hem askeri havalimanlarında hem sivil havalimanlarında artık milli, kendimize ait dost düşman sistemleri, tanıma sistemleri de olan, yazılımı olan, Avrupa Birliği'nin koyduğu kurallara göre akredite edilmiş milli hava trafik kontrol radarı da kısa zaman içerisinde envantere girmiş olacak. 2022'nin böyle bir hani ilki var. Yine 2022 yılında erken ihbar dediğimiz işte hava sahasını gözetleyen radarlardan ilk sistemimiz Eralp radarı da envantere girmiş olacak. Bu açıdan da 2022 yeni bir ilkin yaşanacağı bir yıl olacak. Bu da dünyadaki eşleniklerinin birçoğundan daha ileri özelliklere sahip, işte aktif faz dizili anten tarama teknolojisine sahip modern bir radarı Türk Silahlı Kuvvetleri bu sene kazanmış olacak. Yine deniz platformlarımız için bir 3B arama radarı yapıyoruz. Yine siper projemizde çok fonksiyonlu atış kontrol radarı yapıyoruz. Bunlar da envantere girmek için gün sayıyorlar. Ve en son havacılıkta radar yapmak daha da zor bir alan. F-16'larımız ve işte İHA'larımızın burun radarlarını da yaptık. Artık entegrasyon, test ve deneme fazındayız diyebiliriz. Dolayısıyla hani bu da Türkiye için uçak ve İHA'lara entegre edebilecek AESA tabanlı bir radarı yapma seviyesini de yakalamış olduk. Artık entegrasyon ve test çalışmaları sürecine geçtik. Bunu da hani söyleyebiliriz. Kabaca radarla ilgili de önümüzdeki dönemde hava platformları için geliştirdiğimiz bu AESA radarlarının yaygınlaştırılması ve seri üretim fazları önemli bir hedef olacak. İnsansız hava araçları az önce de söyledim, önemli bir yetenek bizde. Bunlara entegre erken ihbar ve deniz gözetleme radarlarını yapacağız, geliştireceğiz. Bunlar üzerinde çalışıyoruz şu anda. Pasif radar diye ayrı bir disiplin var. Hani düşmanın sizi tespit etmeyeceği bir radar anlayışı. Bunu yerli olarak geliştirdik. Şimdi bunları yaygınlaştırmak önümüzdeki dönem hedeflerimiz arasında. Yine multistatik radarlar, bilişsel radarlar ve kuantum radarlar da Ar-Ge'sine, yatırımına önem vereceğimiz önümüzdeki dönem yol haritalarımızda olan Çalışmalar. Yani tüm bu çalışmalarda hani şu ana mantığı yürütüyoruz. Dünyada ne varsa, hani hangi gelişme varsa etkin olarak takip ediyoruz. Uluslararası kuruluşlarda etkin rol alıyoruz. NATO dahil bütün faaliyetleri yakından takip ediyoruz. Türk ordusunun, Türk güvenlik güçlerinin sahadaki bütün faaliyetlerini izliyoruz. Oradan geri dönüşler alıyoruz. Firmalarımızı ziyaret ediyoruz. Üniversitelere gidiyoruz. Günün sonunda teknoloji yol haritamızı devamlı güncelliyoruz. 2022 Şubat ayında işte elektronik harp çalıştayımızı tüm akademi, sanayi ve kullanıcılarla yaptık. Hani hassasiyetinden ötürü kamuoyuna açık olmadı. Önümüzdeki sonbaharda da bir radar çalıştayı planlıyoruz. Bu çalıştaylarla da bu yol haritalarını güncelliyoruz. Dünyada ne oluyor, Türkiye nerede, biz nereye gitmeliyiz ele alıp bu çalışmaların tamamını bu bilimsel ve dünyadaki gerçeklerle uygun bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz. Siz değerli öğrencilerimiz de mezun olduğunuzda bizim bu kutlu yürüyüşümüze katılmanızı bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.